Ee, bizim için e, çok neşeli ve eğlenceli başlayan Business Cup'ı e, bizim için, bizim taraf için bitmiş oldu. Adliye Spor ve kaptanımız Mustafa için devam ediyor. Onlar finale çıktılar. Hayırlısı olsun. Ee, çok güzel bir maçtı. Çok çekişmeli bir maçtı. Adliye'nin bir önceki maçını da izlemiştim. O da çok güzel bir maçtı. Finansbank'ta olan maç. Ee, elimizden geleni yaptık. Ee, yaş ortalaması yüksek olan bir takımız. Yaş ortalamamız iki kişiyi çıkarırsak elli. Onları da kattığımız zaman kırk kişiyiz. kırk yaşındayız. Ee, Adliye finalde başarılar diliyorum. Ee, şimdi e, diğer maçlarda çıkacak olan takıma da başarılar diliyorum. İnşallah bir sonraki bahara kendimizi hazırlıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, kaptanıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, kişilikleri ve e, oyunlarıyla gerçekten bu turnuvaya yakışan bir takım oldu Başak e, takımı. Geçen sene de e, karşılaşmıştık. Yine geçen sene de e, biz kazanmıştık. Şimdi bugün de e, çok aslında maça e, biraz şanssız başladık. E, yenik başladık. iki sıfırla yenik başladık. Fakat e, hani takımımızın kendine olan güveni yerine geldi ve ilk yarı en azından iki birle kapattık. Daha sonra öne geçmemize rağmen iki sefer e, bir türlü skoru kurmak nasip olmadı. Önemli olan e, yani bu turnuvada en önemli şey dostluk, kardeşlik e, bunlardır. Maç bir şekilde oluyor ve bitiyor. Önemli olan maçtan sonra hala e, dost kalabilmek, bu şekilde olduğu gibi yan yana aynı masada e, röportaja çıkabilmektir. Bu turnuvanın zaten en büyük e, amacı fair play'di. Bunu da mümkün olduğu kadar elimizden geldiği kadar sergilemeye çalışıyoruz. Saha içinde ol, yani her türlü e, sıkıntılar olabilir. Saha içinde olmayacak diye bir şey yok. Ama en önemli şey saha, maç bittikten sonra saha dışında hala dost kalabilmektir. İnşallah e, önümüzdeki hafta final maçını kazanırız. Yine ikinci kez üst üste şampiyon oluruz ve Konya'yı en iyi şekilde temsil ederiz. Geçen yıl son dakikada kaybettiğimiz şampiyonluğu, Türkiye şampiyonluğunu bu yıl Konya'ya getirmek nasip olur. Ee, bahar dönemi içinde e, tekrar arkadaşlara başarılar diliyoruz. İnşallah biz e, bu sene yani bahar dön- sonbahar dönemi şampiyon olarak katılmayız ve biz olmadığımız için Başak e, şampiyon olur. E, çünkü gerçekten hak eden bir takım. Şimdiden onlara başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.